Nerede arkadaşlar? Hadi bay bay. Arkadaşlar merhaba yeni bölüme. Heh. Şimdi tarlayı yapabilirim. Arkadaşlar bakın sakın şöyle olmasın. Orası açık kalırsa bir şey koyun. Ben direkt rastgele bir blok koyacağım. Yani yapmazsanız ne olur bilmiyorum ama sonra yapın. Siz adamsınız, yaparsınız. Bu kızlar onlar da kraliçedir diyorum oğlum. Aa, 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 aa. Ya her şeyi mahvediyorum ya. Ya bir kez de doğru git. Arkadaşlar bugün çok sinirlendim. Biraz uçuş yapmak istiyorum ya. Ama bura dağlık bir yer değil. Hah bak buradan yapılıyor. <coughs> Arkadaşlar bir videomu şuraya koyuyorum. Şuraya da koyabilirim ama genellikle şuraya koyarım. Şey ben atlıyorum. Uçuş zamanı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar çok kötüydü. Magic. Ne? Niye öldün? Yok. Wow. Wow. Arkadaşlar Anıl gücü. Evet senin aklın çalış.
Ben bakayım çalışıyor.
Arkadaşlar koşma tuşu nerede? Yok olmuş, burada olması lazım. Bakın nasıl koyayım. Ha, oraya bir gülecek yüzü koydum. Orada koşma tuşu olması lazım. Arkadaşlar bu arada koyacağımı da bilmiyorum. Montajlamaya da bilirim. Ya patlamadan almam lazımdı onu. Koş koş koş, patlamadan almam lazım. Hı, patlamadı. Bir şey de doğru düzgün bak. Nereye gitti? Ha.
Ay patlama patlama. Arkadaşlar bu gidişle ben ölmek istemiyorum. O yüzden. O, o yüzden. Oh, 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 arkadaşlar inşallah. Bunun zombiler niye büyümüş lan? Arkadaşlar bunlar kim? Dayı sen kimsin? Ya oğlum kopyalamayın işte, yapamıyorsunuz. Tek tipini benzetmişler. Başta önce benzetmişler, bitmiş. Örümcek zaten tıpatıp çalıntı da. Abi bak böyle çalıntı oyunlar yapmayın. Minecraft sen sesleniyorum buradan kral sadece ben mod, modlarla yapmak zorunda kalmıyorum. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz kızı kılıcıma vurunca uzağa uçurma şey ekledim de bu atıyordu onu yüzden. Bakın mesela. Bakın uzağa gidiyor. Şununla deneyin bakın. Bakın bununla gitmiyor ama bununla geberiyor. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Hadi.